Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir şey göstereceğim. Oyuna Bonnie eklenmiş yoktu ama gelmiş. Çok iyi bir karakter sanıyorum. İnşallah kutulardan çıkarabilirim. Deneyelim arkadaşlar. Nasıl bir karaktermiş? Güzel mi? Kötü mü? Ama canı bayağı yüksek ya. Tank halindeyken. O tank halindeyken 1000 vuruyor. Tamam, tank halindeyken 1000 vuruyor. Fazla vuruyor. Şeyine bakalım, ultisi. Bu halindeyken 500-500 vuruyor. Bu arada ben tek istediğim Bonnie ya. Acaba şu anda alanlar var mıdır? O tanka geri dönebiliyoruz. Hem de ultiyi doldurmadan geri dönebiliyoruz arkadaşlar. Sadece şöyle yapmamız yetiyor. Abi oyuna Bonnie eklenmiş. Çok şaşırdım. Arkadaşlar bayağı şaşırdım. Hasar veriyor ama o. Tam iyi miktar veriyor hasar. Şöyle bir ortaya zıplayacağım. Şunları öldürelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi bir şöyle ulti kasayım şu büyük robottan. Tamam, ulti kastım. Şimdi atlıyorum ortaya doğru. O maşallah. Hepsine bin bin verdi. Abi ama Bonnie çok güzel be. Lütfen bakmayı unutmayın. Bonnie direkt gelmiş. Çok şaşırdım. Bu nasıl geldi böyle? Nerede geldi? Bu çok uzun zamandır gelmiyor diye. Bayağı bir şaşırdım. Ama iyi karaktere, çok sağlam canı var. Tank halindeyken çok sağlam canı var. Tank halinde değilken çok sağlam canı yok. 3000 can var tank halindeyken. Tank halinde olmadıyken. Hayır, konuşamadım. Evet arkadaşlar, bir de dış görünümünden bakalım. Yeah. Çok şaşırdım. Kaç destansım kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve karma çıktı.
Of, yeni savaşçı Bonnie. Keşke efsanevi olsa ya. Niye şey yaptılar merak ediyorum. Aşk meleği Piper gelmiş ama param yetmiyor. Çok fazla para istiyor. Evet, bu kadar. Edgar'ı yalnız ben şey yaptım. 7 yaptım. 7 seviye yaptım. 7 seviye yaptım. Bayağı şaşırdım ya. Bu nasıl böyle buraya geldi? Bu nasıl böyle buraya eklendi? Aa, çift zaferde 300 olmaya bayağı az kalmış. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın.